Arkadaşlar şöyle bir çekeyim dedim. Maçlar başladığı için her tarafa bayraklar asmışlar. Ve bizim Türkiye'nin bayrağı da şurada gördüğünüz gibi. Burada böyle. Şimdi bir yürüyüşe çıktık. Merhaba bu arada, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Akşam saati şöyle kafeteryanın önünde dolu. İnsanlar oturuyor. Hava çok güzel. Yağmur yok. Çok sıcak değil. Serin. Burası eskici. Böyle eskici ikinci el eşyalar satılıyor arkadaşlar. Durumu olmayan buralarda da alabiliyor yani. Öyle her şey var. Ayakkabı, takım, mutfak, elbise, çocuk, e, oyuncağı, ne bileyim e, tamir, elektronik, ne ararsanız bulabilirsiniz yani. Öyle. Çocuklarla eşim de gidiyor. Bir akşamüstü yürüyüşü yapalım dedik. Vallahi iyi geliyor. Ondan sonra da çocuklar rahat rahat uyuyor. Bu bina çok eski. Şu bina. Yani tarihi eser. Satlık herhalde bildiğim kadarıyla. Ama çok eski yani. Eski olduğu için de bayağı tamir tamir de yasak. Bu mesela şey olduğu için, tarihi eser olduğu için hani bir şey yapmak yasak, kırmak ya da içinde bir şeyler değiştirmek yasak, duvarlarını falan. Mesela şu tahta ya, tahtalar öyle kalacak. İşte o yüzden de alınmıyor pek. Burada bu kaldığım bölgenin en eski pizzacısıymış. Şu bölge, şurası. Yani ilk pizzacısıymış. Küçücük değil mi? Şimdi e, e, şey olmuş, e, kuaför. Ama o eskide eşim diyor ilk bu, bu kaldığımız bölgenin ilk pizzacısı buydu. Öyle. Çocuklar rolalarını aldı, dedik sakin yolda gidelim. Çarşıda değil de dışarı çıkalım, biraz dışarı, dış tarafa çıkalım. Çocuklar rolalarını rahat sürsün. Öyle. Burası da bir bakkal gibi ama Yunan galiba. Yunan.
Ula langsam. Ja.
Çocuklar biraz hoplasın, zıplasın. Ondan sonra gidelim. Bu aralar kendimi kötü hissediyorum. Nedense öyle tuhaf, midem ağrıyor. Ay tuhafım yani, gerçi halsizlik. Hadi bir kere döndürün gidelim. Bir kere döndür hadi. Hadi yavaş. Bilal tamam yeter Bilal.
Havin yavaş. Hı.
Anne bu ne?
Hadi gelin gidelim. Gel abi ben gidiyorum. Baba çağırıyor gel. Havin yeter. Hadi Roland al gel hadi gel. Hadi gel. Günaydın arkadaşlar. Şimdi Havin'i götürüyorum Kindergarten'a. Hava ortaya karışık. Ha? Evet. Alalım mı? Brezel alacak kızım. Hı, parayı, parayı sen vereceğim.
Evet.
Dur bakalım. Kızım kendine brezel alacak. Al şu parayı. Hı. Rolan'ı da götür. Hı. Hadi bakalım. Getir getir. Roland getir. Getir Roland'ı. Aa, alırlar gel. Hı. <laughs> Hadi bakalım.
Ayşe kal burada.
Ben burada kalayım tamam. Ben kalacağım sen alacaksın. Geleyim mi? <laughs> Hadi bakalım.
Bu diyeceğiz.
Yok yok gideceğiz. Kindergarten'da yiyeceksin. Sen al ama git iste tamam mı? Hadi söyle. Dur. Dur dur onların sırası bitsin. Sen ne diyeceksin Brezel alırken? Sen ne diyeceksin? <laughs> Şöyle kenara verelim şunu. Heh, şimdi söyleyeceğiz. Sıra sana geldim söyleyeceğim tamam.
Burada para yok. Anne bir de para.
Hı.
Parayı, bir de para yok.
Dur. Dur bekle. Dur bekle. Hı. Hı. Hadi söyle.
Hello.
Alo. Hadi söyle. Aynı. Aynı Brief. Ya? Ha? Paranı da ver. Aferin benim kızıma.
Anne.
No, Moment. Ein Euro. <laughs> Tschüss. Sen nesin? Abi? Sen neysin?
Sen ne aldın? Sen ne aldın Bekaray'da? Ha?
Peşin.
Pesil. Sen böksün. Abi sen böksün. <laughs> Diyor ki ben böküm. Ben artık Bersil aldım. Böküm. <laughs> Ay. Ay Havin. Arkadaşlar. <clears throat> Havini bıraktım, geldim. Kahvaltı yaptık eşimle. Vallahi biraz oturdum. Kaç arkadaşı izledim. Dünden dolayı pek şey izleyememiştim. Yani açıyordum ama sesini kapatıyordum. Gelen giden misafirler vardı. İşte düğün sesler şu bu derken hani sadece açıyordum, sesini kapatıyordum ama şimdi hepsini tekrar kaçırdığım videoları izledim sesli. Öyle. Şimdi kahvemi yaptım. Eşim alışverişe gitti. Birkaç işi vardı, oraya gitti. Oradan da alışveriş yapacak. Vallahi bugün alışverişi dedim sen yap. Dünden beri böyle bir kendimi kötü hissediyorum. Bilmiyorum öyle nedense bilmiyorum. Mide bulantısı, öyle bir halsizlik. Yani sanki böyle midemi bozmuşum gibi bir tuhaf yani. Ne yesem can, canım istemiyor. Yani böyle tiskinme gibi yani. Ah, bir kahvede bulanmıyor <laughs> nedense. Kahvemi yaptım dedim içeyim, şu tırnaklarımı da bir sileyim. Artık biraz böyle sileyim ya. Dünden dolayı yapmıştım. Öyle. Bahçe hala öyle. Ne yapacaklar bilmiyorum. Böyle bıraktılar. Yağmurlu görünüyor yine. Burada da bayağı ütümü çıkardım. Bugün de ütüyü yapayım. Hep düğünde giydiklerimiz. Bunları bir ütüleyeyim. Ee, kahvemi içeyim. Ondan sonra giderim havini alırım. Yemekte tavuk patates fırına attım. Biraz e, mercimek çorbası yaptım. Bilal çok istedi. Bilal anne diyor kırmızı çorba yap. O mercimek çorbaya kırmızı çorba diyor. Ona biraz mercimek çorba yaptım. Bize de tavuk patates böyle soğan hani büyük büyük doğradım. Dedim fırına atayım. Öyle. Ütümü yapayım. Hadi sonra görüşürüz. Arkadaşlar hemen eşimin kısaca aldıklarını size göstereyim dedim. Böyle puding almış çocuklara. Bayağı bir almış. Zaten fazla eksik yoktu. O yüzden dedim kendisi hemen hepsini alsın. Biraz muz almış. İki paket şeftali almış. Hmm, çocuklara bir peynir. İki adet patlıcan.
Evet, hiç domatesim yoktu. Domates ve patates. Ee, patates, bir de bir koli şey, süt. Süt yoktu ve otuz iki euro yani. Şurada yazıyor. otuz iki euro aldı da almış bu arada. Alışverişi bu kadar. Zaten fazla eksik yoktu dediğim gibi. Patates ve domates evde hiç yoktu. Patates yemeği yapacağım için e, gitmişken o da böyle şeyler almış. E, öyle. Şimdi gideceğim. Havini alacağım. Yağmur yağacak. Şemsiyemi alayım giderken. Bunları hemen yerleştireyim. Gideyim ben. Ütümü de bitirdim bu arada. Ütü, e, ütü bitti mi ben rahatlıyorum. Bir de çocukların yatak üzerini bugün yıkadım, söktüm. O da daha makinede çalışıyor. Büyük ihtimal onları kurutmaya koyarım. Yatak üzerine yorgan yani nevresim falan kurutmaya koymayı hiç sevmiyorum. Buruş buruş yapıyor ama bu havada da kurumaz diye düşünüyorum. Kapıların üstüne de atarsam bilmiyorum. Bakacağım artık. Normalde kimse evde olmadığında kapıların üzerine indiriyorum yorganları falan, öyle kuruyorlar. Hem buruşmuyorlar hem çabuk kuruyorlar. Bakacağım artık. Hadi bakalım, sonra görüşürüz.
Ne güzel müzikler de koydum.
Koşmayın.
Bu ne? Vallahi bu çok tuttu.
Serpil Can'a geldik. Şöyle bize güzel bir masa hazırlamış.
Ya dur, daha topuzumla kırmızı rujumdan bahsedecektim.
<laughs> Böyle. Şu ne güzel görünüyor kız. Tiramisu mu? Fidan mı yaptı? Nasıl yaptı?
Fidan'a sor.
Şeyde kalıpta yaptı galiba.
He.
Senin o kalıplarınla.
Aynen.
Ne güzel olmuş vallahi. Hmm, şahane görünüyor.
Fidan arkadaşa bir alkış alalım.
Bunu da bir dilim yerim.
O tiramisu mu?
Evet, tiramisu şey,
Ya tiramisu.
Dostlar bildiğin tiramisu.
Fidan abla yapmış.
Aa, çok seviyorum.
Hadi buyurun <laughs> yiyelim.
Ben mi keseyim, sen mi?
Allah, Serpil Can'la Fidan döktürmüş yine.
Serpil sen mi keseceksin? Serpil kessin sen.
Ev sahibi kesin. Sen niye geldin kız?
Ev sahibi kes.
Mama.
Serpil kes.
Bu şey.
Bu da bizim
Mama ist
Bir daha sen bir şey yer misin?
Havinimiz. Havin.
Kommt, iss mal was.
Havin eve gideceğiz.
Bak burada pastadan var.
Es gibt Kuchen.
Ha?
Bundan da var.
Nein, bunu, no, no, böyle başka yok.
Gel, gel otur annenin yanına, hadi yiyin.
Hadi gel annem.
Hadi in, gideceğiz.
<laughs> Esra bizi götürecek. Gel.
Evet, ben sizi götüreyim şöyle.
Tabağa da koyayım mı pasta?
On.
Aşkım.